Aşkım, yapma böyle.
Biliyor musun?
Sen ne biliyormuşsun Nursema? Yani sen bana annene niye söyleyemediysen ben de o yüzden söyleyemedim sana. Bunu anlamak bu kadar mı zor?
Ne diyordu Alev sana? Aşığım nasıl kavuşacağız diye mi soruyordu?
Hayır canım, olabilir mi öyle bir şey? Saçmalama Allah aşkına Nursema. Bak sana yemin ediyorum aralarında bir ilişki falan yoktu. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Ne olursun suçlama beni. Yani herkes bir şeyi anlamış, susmuş, iyi de yapmış. Ha, bu konuşulabilecek bir şey mi?
Tamam.
Canım, lütfen. Rica ediyorum bize yansımasın bu durum. Hı?
Tamam haklısın. Çok sinirlerim bozuk.
Bugünler de geçecek elbet. Bizim birbirimize öfkelenmeye hakkımız yok. Bu durumda herkes susarak kendi yakınını korumaya çalışmış. Hadi sen annenlerin yanına geç.
Tamam.